Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında profiterol tarifi, tarifi vermek istiyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Ekler pastamın tarifiyle yaptım. Çok güzel oldu gerçekten. Evet, önce kremasını yapıyorum ki e, soğusun. iki buçuk su bardağı sütü tencereye alıyorum. Üzerine üç buçuk yemek kaşığı şeker ekliyorum. iki yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. Ve iki yemek kaşığı da un ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Sonra ocağın altını yakıp karıştırarak koyulaşana kadar pişiriyorum. Harika oldu. Böyle bile çok güzel gerçekten. Evet, göz göz oldu. İyice koyulaştı. Şimdi altını kapattım. Sıcak e, muhallebiye bir poşet sade şantiye, toz şantiye ekliyorum. Ve muhallebiye bunu yediriyorum, karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırıp kenarda muhallebiyi soğumaya alıyorum. Şimdi profiterolün hamuruna geçelim. iki yemek kaşığı ben kase margarin kullandım. yüz gram normal margarinden atabilirsiniz tencereye. iki yemek kaşığı dolusu margarin tencereye alıyorum. Bunu erimeye bırakıyorum. Üzerine bir su bardağı su koyuyorum. Bir fiske tuz atıyorum. Hatta burada bir tatlı kaşığı da şeker atmıştım ama o videoda keserken çıkmamış. Bir su bardağı da un koyuyorum. Hepsini koyulaşana kadar, hamur pişene kadar ocağın küçük gözünde karıştırarak pişiriyorum arkadaşlar. Kaşığın tersiyle eziyorum bu şekilde. Evet, koyulaşınca birkaç dakika e, bu şekilde karıştırdım. Hamurum hazır. Şimdi soğumaya bıraktım balkona. Hamur e, soğudu. Hatta azıcık da ılıktı. Börekten artan az yumurta sarısı vardı. Onu ekledim ve odasında üç tane yumurtam var. Şimdi yumurtanın birini ekliyorum hamura.
Ve bunu mikserle güzelce çırpıyorum. Ben e, buraları biraz hızlandırdım, kestim videoyu. İyice çırpıyorum. Sonra ikinci yumurtayı ekliyorum. Onu da güzelce çırptım. Onu da hızlandırdım. Evet, üçüncü yumurtayı da son kez çırpıyorum mikserle. Böyle yapışkan bir hamur oluyor. Buzdolabı poşetine bunu e, aktardım arkadaşlar. Kilitli buzdolabı poşeti kullandım. Sıkma torbası kullanmadım. Evdeki imkanları e, göstermek istedim size. Evet, yağlı kağıdın üzerine küçük ceviz büyüklüğü kadar bu şekilde buzdolabı poşetiyle sıkıyorum. Bakın böyle de çok kolay oluyor. İlla ki sıkma torbasına gerek yok arkadaşlar. Aynı şekilde kremayı da yaptım. Onu da göstereceğim. Evet, aralıklı olarak profiterolleri bu şekilde sıkalım. Tepsiyi dolduralım. Evet, bardağın içine uç kısmını yerleştiriyorum poşetin ve kremayı bu şekilde koyuyorum. Hepsini doldurmadım, yoksa patlayabilir. Biraz biraz koyup o şekilde sıktım. Evet, tekrar devam ediyorum. Evet, tepsiyi doldurdum. Şimdi tatlı kaşığı ya da çay kaşığını, kaşığını suya batırıp uç kısımlarını düzeltelim. Ve ben önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede kırk beş dakika kadar pişirdim. Orada ılımasını bekledim. Profiterolleri pişirdim ve ılıyana kadar fırını açmadım, çıkarmadım arkadaşlar. Bu önemli püf noktası. Şimdi yine e, videoda gördüğünüz gibi buzdolabı poşetinin uç kısmını bardağın içine geçirdim ve kremayı dolduruyorum. Bir, bir kısmını, hepsini e, koyarsam patlayabilir. Kilitli poşet kullandım, buzdolabı poşeti.
Daha kalın oluyor. Evet, bu şekilde uç kısmına kesiyorum ve bunu hazırlıyorum. Şimdi profiterolleri dolduracağım. Bakın çok güzel pişti. İçini kontrol edelim. Hamur mu? Evet, hamur da değil. Çünkü pişirdim ve fırında soğuttum arkadaşlar. Hatta ılıktı çıkardığımda. Çok da soğumamıştı. İçleri biraz fırında durunca piştikten sonra kuruyor. İçinde hamurluk kalmıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi hafif ben bu profiterolleri hafif kesip kremayı dolduruyorum bu şekilde. Bakın çok da kolay oldu. Evde yapabilirsiniz. Çocuklar buna bayılıyor. Ben de çok yedim gerçekten. Kızım ekler isteyince ben de bu sefer de profiterol yapalım dedim. İyi ki de yapmışım. Çok şahane oldu. Hepsini bu şekilde kremayla dolduruyoruz. Evet, hepsini doldurdum. Şimdi üzerine çikolata yapıyorum. Bir paket bitter çikolatayı, yani seksen gram çikolatayı kırdım. Cezveye aldım. Ben e, yarım pakette krema kullanıyorum. Yarım su bardağı. Ganaş şeklinde hazırlayacağım. Ama dilerseniz sadece bir paket ya da bir paketten fazla çikolatayı benmari usulü e, buharda eritip o şekilde de profiterollerin üstüne e, yayabilirsiniz çikolataları. Ben biraz e, kremayla bir paket çikolatayı bu şekilde ocağın üstüne alıyorum. Kaynama noktasına gelene kadar e, tutuyorum. Sonra altını kapatıp bu şekilde karıştırarak çikolatayı eritiyorum içinde. Ve bu şekilde profiterollerin üstüne çikolatayı döküyorum arkadaşlar. Evet, şov başlasın diyorum. Harika oldu gerçekten. En sevdiğim sahne bu.
Evet, hepsini, tüm çikolatayı profiterolün üzerine döküyorum. Biraz da beyaz çikolatayla süslemek istiyorum. Tercih size kalmış. Fın-, fındık, fıstık üzerine istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten şahane oldu. Siz de mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.